Şehri Gündem programı olarak Osmaniye'deyiz. Birçok alanda faaliyet gösteren İnceoğlu Lojistik, İhracat ve Madencilik firmasına konuk olduk. Yanımızda firmanın kurucu yönetim kurulu başkanı Sayın İsa İnce Beyefendi var.
İnceoğulları Maden, İhracat, Lojistik firmaların kurucusu ve genel müdürüyüm. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Osmaniye'nin Düz ilçesinde doğdum. Dört çocuk babasıyım. Lise mezunuyum. İlçede ticari faaliyetlerde bulunmaktayım. İş hayatımıza tarım ile başladım. Tarım faaliyetlerinde buğday, arpa, mısır, alım satımı, gübre ve hayvan yemleri olaraktan faaliyetimize başladık. Daha sonralarında madencilik sektöründe ağırlıklı olaraktan ısınma amaçlı kömür ticaretiyle faaliyetlerimize devam ettik. İnceoğulları Madencilik ulusal piyasada önemli markaların ana bayisi olaraktan şu an halen de faaliyetlerimize devam etmekteyiz.
Ulusal anlamda birçok markanın bayiliğini üstlenen firmanızın kuruluş amacından ve gelecek planlarınızdan bahseder misiniz?
Kuruluş amacımız ülke ekonomisine pozitif katkı sağlamak olan İnceoğulları İthalat ve İhracat Şirketimiz iki bin on sekiz yılında faaliyetine başlamıştır. Kuruluşundan kısa bir süre geçmesine rağmen çok ciddi miktarlarda hamdolsun Mozambik, fil dişi sahillerine, sahiller ülkelerine ithalat ve ihracat yaptık. Ayrıca fil dişi sahillerine otomotiv sektöründe de ihracat gerçekleştirdik. Emin adımlarla pazar araştırmaları yaparak faaliyetlerimize devam etmekteyiz.
Firmanızın temel misyonu nedir? Bu misyonu yerine getirmek için neler yapmaktasınız?
Kurmuş olduğumuz firma kolları lojistik ihtiyacını getirdi. dört araçla başladık. Daha sonra filomuza otuz beş araca kadar hamdolsun çıktık. altmış çalışanımızla istihdam sağlıyoruz.
Hizmet gösterdiğiniz alanlarda öncelikleriniz nelerdir?
İnceoğulları Lojistik olaraktan iki bin on sekiz yılından bu yana faaliyetlerimizde müşteri memnuniyeti ön planda tutarak Türkiye ve Avrupa'da sektörün önemli markalarından olma hedefiyle yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz.
Madencilik faaliyetleriniz temel olarak nelerdir?
Orta ve küçük çaplı firmaların perakende toptan satış olarak torbalı kömür ve torbalı çimento ihtiyaçlarını da karşılamaya çalışıyoruz. İhracat kısmı olarak Asya ülkelerine Mozambik, Fildişi, Gana bu ülkelere kalker ve alçı taşı ihracatını yapmaktayız. Çimento fabrikaların ekipman desteklerini ve ham madde ihtiyaçlarını da karşılamaktayız.
Madencilik ve ihracat alanlarında sağladığınız hizmetler nelerdir?
Üç firmanın da müşterilerin ihtiyaçlarını, beklentilerini tam olarak karşılayabilmek, karşılayan bir anlayış içerisinde güvenilir ve aranan firma olma yolunda faaliyet göstermekteyiz. Kalite çerçevesinde çalışanların da daha etkin, dikkatli, yeteneklerini en üst düzeyde tutup ekip ruhu içerisinde çalışmalarını sağlamaktayız. Firmamızı en üst düzeyde geliştirip gelişen ve değişen dünya düzenine ayak uydurmak, orta ve büyük çaplı firmaların tedarik kısmında müşteri memnuniyetini sağlamak ve aranan firma olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyiz.
İsa Bey, sizi izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak sektörlerimizi, sektörlerimizin enlerinden olma yolunda en iyi hizmet vermek, müşteri memnuniyetinin çerçevesinde ülke ve ilçe ekonomisine katkı sağlayarak emin adımlarla yürümektir efendim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.